Hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerin karşısındayım. Umarım keyifler yerindedir. Ancak bu Fed'in ve Avrupa Merkez Bankası'nın hani açıkladıkları faiz oranlarıyla, açıklayacakları faiz oranlarıyla piyasalar gerçekten de tatsız tutsuz. Yani şimdi Bitcoin'de yirmi dört bin doların üzeri denendi. Ancak orada kalıcılık sağlanamadı. Belli bir bant aralığında gitmeye çalıştı. O bant aralığından da aşağı düştü. Yani yirmi üç bin doların e, seviyelerinde de tutunamadı derken e, şu anda yirmi iki bin doların altında fiyatlanıyor. Yaklaşan Fed'in faiz oranının belli olmasının ardından e, piyasaların buna nasıl tepkiler vereceğini hep birlikte gözlemleyeceğiz. Ama e, bu düşüş eğilimi belli bir zaman süreceğe benziyor. Ancak arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Hani e, pek çok insan bunu henüz e, düşünmüyordur belki. Ancak Bitcoin'in e, yüksek bir potansiyeli mevcut. Çünkü hani şu an her ne kadar açıklanan enflasyon oranları on civarı olsa bile gerçekteki enflasyon oranı e, bunun epeyce üstünde olduğunu herkes biliyor zaten. Bunlar açıklanan, yeni yeni açıklanan enflasyon oranları geçtiğimiz yıla kadar zaten bunu da kabul etmiyorlardı arkadaşlar. Yani e, bu açıkladıkları enflasyon oranlarını hiç asla kabul etmiyorlardı ki şu an açıklanan oranlarının gerçekten de küçük olduğunu, küçük oranlar olduğunu düşünüyorum ben. Bitcoin'deki bu son fiyat hareketliliğinin aslında e, yavaş yavaş Bitcoin'in e, buna ons altını veya e, ons gümüşü de dahil edebiliriz belki gelecekte. E, henüz daha enflasyona vermesi gereken tepkiyi vermediğini, ancak bu iyileşmenin artık yavaş yavaş e, kripto paraların e, arzı kıt kaynakların, arzı kıt olan e, emtiaların yavaş yavaş artık enflasyona karşı uyanmaya başladıklarını düşünebiliriz. Şimdi Bitcoin arkadaşlar iki üç yıl önce, mesela iki sene önce rally başladı desek, mesela bir buçuk yıl veya e, o seviyelerdeki doların alım gücüyle şu andakinin arasında gerçekten de uçurumlar var. Mesela e, bir Bitcoin'le arkadaşlar bazı zamanlar mesela iki tane ev alınabiliyordu Türkiye'de bir Bitcoin'le, öyle zamanlar geldi. Ancak mesela şimdi yirmi bin doların alım gücüne baktığınız zaman hani Bitcoin'le kıyas et dersek bir ev bile etmiyor neredeyse. Yani bir kişinin haline münhasır alabileceği bir ev fiyatı etmiyor. Yani bir eve gücü yetmiyor şu an Bitcoin'in. Yani şimdi ne dolar eski dolar arkadaşlar, ne dünya eski dünya, ne de Bitcoin eski Bitcoin. Artık Bitcoin bugüne kadar e, varoluş sebebini kanıtlayacak e, bir görüntü sergilemedi henüz arkadaşlar. Yani altmış dokuz bin dolarlar o günlerde denendi. Ancak dediğim gibi pek çok şey şu an değişmiş durumda dünyada ve Bitcoin'in bundan sonraki serüveninde artık arkadaşlar hani e, bu tepe noktası dediğimiz seviyeler belki de e, dip destek alanları olacak arkadaşlar Bitcoin'de. Ve Bitcoin'de enflasyonla ilgili durumun fiyatlanması belki de Bitcoin arkadaşlar düşündüğümüzden daha kısa zamanlar içerisinde yüz bin dolar, yüz elli bin dolar, hatta iki yüz elli bin dolarlara kadar Bitcoin'i götürebilecek bir ivmelenme içine e, sokabilir. Yani bu potansiyel Bitcoin'de gerçekten de var. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle, sevgiyle kalın, hoşça kalın, takipte kalın.